Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım, sağlığınız, saatiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün Lenormand kartlarıyla karşınızdayım. Bu desteği de yeni aldım. Bakalım test edelim. Tabii ki değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Açılımla alakalı. Evet, Lenormandları zamansız bakıyoruz arkadaşlar. Zamana bağlı değildir. Bu videoyla ne zaman karşılaşırsanız demek ki bu mesajın size o zaman gitmesi gerekiyordur. Bunu da belirteyim. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim. Böylece 3 tane de mesaj almış oluyorsunuz. Şimdi haydi bakalım sevgili teraziler. Lenormand kehanetleri neler söyleyecek size? Sevgili terazi arkadaşlarıma en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım ne var ilk kartınızda? Oo, güneş kartı. Evet. Destenin en güzel kartlarından biri. Tabii destelerde birçok güneş kartı var. Güneş kartı arkadaşlar özellikle söylüyorum ben çıktığı zaman bir açılımda. O açılımda düşük enerjiler olsa bile onları gölgede bırakıyor arkadaşlar. Evet, güneş kartı bütün ihtişamıyla bakın. Çok güzel size parıl parıl bir hani gelecek vaat ediyor. Tabii güneş kartı aydınlıktır. Karanlıktan aydınlığa çıkıştır. Bir iyileşme sürecini de temsil edebilir hayatınızda. Her şey böyle sıkıntılı gidiyorsa, bir şeylerle alakalı sıkıntı yaşıyorsanız, hayatınızda engeller varsa onların bitişidir arkadaşlar güneş kartı. Yani pozitif, aydınlık bir zaman dilimine giriyorsunuz. Umarım öyle de olur her biriniz için. Ve tabii şansı temsil eder. Şanslı bir zaman dilimi aynı zamanda. Pozitif bir enerji olduğu için sanki size de bu durum yansıyacak. Hani sıkıntılardan kurtulmak, hastalıklardan kurtulmak, bir takım başa çıkamadığınız, çözemediğiniz durumlar varsa hepsi sanki geride kalıyor. Evet. O dilekleriniz olacak arkadaşlar. Dilek tutun. Aynı zamanda bir bebek haberini de söyleyebilir arkadaşlar. Evli arkadaşlarım için bir gebelik durumu da olabilir bakın hayatınızda. Artık size sıkıntı veren durumlar bitmiştir güneş kartı çıktığında. Güzel, aydınlık durumlar sanki sizi bekliyordur. Belki bu ilişkilere yansıyabilir. Yeni bir ilişki olabilir hayatınızda ya da işinize yansıyabilir. Çok güzel enerjilerle hani iş bulamıyorsanız iş bulma anlamında. Yani bütün pozitifliğiyle Güneş çok güzel şeyler vaat ediyor size. Aydınlığa çıkış. Evet, bir şeylerin bitmesi. Hani bazen önümüzü göremediğimiz durumlar oluyor hayatımızda. Onların da artık o karanlıktan aydınlığa geçişi temsil eden güzel bir güneş kartı çıktı. Güzel açılış yaptık. Arkasından da ev çıktı arkadaşlar. Ev demek tabii mutlu bir yuva kurmak demektir. Hayatınıza girecek olan bir kişi olabilir bu zaman diliminde. Belki onunla birlikte bu evi kurmak olabilir. Ya da hayatınızda belki şu anda yeni adımlar atıyorsunuzdur. Bir partneriniz vardır ya da nişanlısınızdır. Bu anlamda yeni bir ev, yeni bir yuva kurmak anlamında da çok güzel şeyler vaat ediyor. Mutluluğu vaat ediyor ev kartı. Uyum ve denge içinde güzel bir evlilik yapmak, bir eve taşınmak anlamında çok güzel enerjiler çıktı. Bazılarınız için evinizden taşınmak olabilir, başka bir yere taşınmak olabilir, evlenerek yeni bir yere taşınmak olabilir, yeni bir ev almak anlamında. Tabii ev güvendir, yuvadır. Sanki çok güzel şeyler olacak. Hem güneş kartı çıktı hem ev kartı çıktı. Artık sanki çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Özellikle ikili ilişkilerde yeni şanslar, fırsatlar var. Evli olan arkadaşlarım için böyle biraz sıkıntılar varsa ilişkinizde onların da bitişinde sembolize edebilir. Daha güzel, daha aydınlık, daha hani birbirinizle uyumlu olduğunuz bir zaman dilimine girebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. O değişim dönüşüm var bakın. Evet, tabut kartı bize bir değişimi simgeliyor. Yani şu anda sanki bir şeylerle alakalı bir dönüm noktasındasınız arkadaşlar. Bir şeyler yenilenecek yani hayatınızda. Bir şeyler bitecek, belki yeni durumlar, yeni kişiler, yeni ne bileyim ilişkiler olabilir hayatınızda. Bir şeyleri de sonlandırmaktır. Yani bir şeyin bitmesi, tabut tabii ölüm kartına benzeyen bir kart arkadaşlar bu destede. O yüzden bir değişim dönüşüm enerjisi sizi bekliyor sanki. O değişime ayak uydurmak, olanı olduğu gibi kabul etmek çok değerli. Akışta kalmak çok değerli bu zaman diliminde. Bu destede biraz para kaybına da dikkat çekebilir. Paranıza, pulunuza dikkat edin arkadaşlar. Hani bazen manipüle edici insanlar, tırtıklayıcı insanlar olabilir. Bu anlamda biraz para kayıplarına dikkat edin. Bir de hastalıklara dikkat edin arkadaşlar. Hani hastalıklarınız varsa ve doktora gitmeniz gerekiyorsa bunları lütfen ihmal etmeyiniz bu zaman diliminde. Evet, dediğim gibi değişim dönüşüm de aynı zamanda sizi bekliyor.
O arkadaşlar kalp kartı da çıktı bakın. Güneş, ev, kart, değişim, dönüşüm enerjileri. Yani burada biraz <clears throat> terazi arkadaşlarım için sanki yeni umutlar, yeni birliktelikler var. Çok güzel. Kalp kartı da burada bakın, sanki biri size kalbini verecek. Belki siz ona kalbinizi vereceksiniz. Çok güzel enerjilerle çıktı. Aşk, sevgi, mutluluk, o harmoniyi yakalamak olabilir hayatınızda. Yani biri yoksa bile arkadaşlar bakın hem ev hem kalp çok güzel şeyler vaat ediyor size. Yani yeni bir mutluluk, yeni bir başlangıç hayatınızda olabilir. Ya da birlikte olduğunuz kişiyle beraber yeni bir ev almak, o mutlu günlere kavuşmak olabilir hayatınızda. Evet, ilişkilerde ruh eşi de olabilir bakın, ruh ikizi de olabilir belki. Ve sıkıntılarınız varsa, kopma noktasına geldiyseniz ya da şu anda ayrıysanız ama gerçekten birbirinizi seviyorsanız belki sizin dışınızda olan durumlarla alakalı belki bir ayrılık yaşadınız bazılarınız ya da bazılarınız fikir ayrılıkları ve anlaşmazlıklar yüzünden ayrı kaldınız, ayrıldınız ama burada yeniden bir şans verebilirsiniz belki birbirinize, ikinci bir şans. Evet, uyum ve ahengi söylüyor yani güzel enerjiler var. Yeni adımlar, yeni bir ev almak, birlikte yeni bir yuva kurmak anlamında çok güzel enerjiler çıktı gerçekten de. Devam edelim bakalım. O biraz da dağlar, dağ kartıyla bazı engel ve zorluklar olabilir hayatınızda. Ama bakın tam da güneşin altında çıkmış. Güneş bunu gölgeledi şu anda. Hani belki ufak tefek sıkıntılar olabilir. Çünkü dağ biraz zorluk ve engelleri aşamamakla alakalıdır. Hani dağ biliyorsunuz çok yüksek. Biraz böyle sarp kayalıklar var bakın burada. Hani bir şeyleri aşamamanız anlamında ama güneş kartı şimdi şu anda bunu gerçekten gölgeledi. Hani belki ufak tefek sıkıntılar ve zorluklar olabilir hayatınızda belki. Çünkü siz de aynı zamanda dağ kartıyla daha dayanıklı ve daha güçlü olacağınız bir zaman dilimi. Evet, yani bu kart engelleri aşmaktır. Tabii biz bazen zorluklar çekiyoruz ama o içimizdeki gücü çıkararak o engelleri de aşmak tabii bize düşüyor arkadaşlar. Böyle bir durum olursa. Hani engeller varsa o engelleri aşmak için sizin gücünüz de var. Bunu unutmayın lütfen. Devam edelim. O biraz da etkinleşiyorsunuz sanki arkadaşlar bu zaman diliminde. Biraz eğlence, biraz buluşma, düğün, nişan. Zaten burada da düğün, nişan enerjileri çıktı. Belki sizin olabilir burada bu topluluk, bu düğün, nişan durumları ya da arkadaşlarınız, akrabalarınız arasında da olabilir. Eğlenmek, buluşmak, arkadaşlarınızla bir yere gitmek.
Düğündü, nişandı, bunları söyler arkadaşlar. Yeni bir başlangıç için hani bir date'e çıkmak birlikte, bir adım atmak olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için bir tatil ihtiyacı olabilir. Bir yerlere gitmek, uzak bir yerlere gitmek, biraz hani kafanızı dinlemek anlamında. Bazen çünkü hayat insanı yoruyor. Özellikle çok yoğun çalışıyorsanız biraz böyle hayata es vermek, biraz birkaç günlüğüne bir yerlere gitmek de olabilir. Evet. Evet, hızlanan bir süreç var arkadaşlar. Atlı kartı böyle artık durgun bir zaman dilimindeyseniz biraz daha hareketleneceğiniz zamanları söylüyor. Bahçe kartında da bir hareket var. Ve aynı zamanda tabii bir haber atlı kartı arkadaşlar. Bir mektup gelebilir, bir haber gelebilir. Ne bileyim bir telefon gelebilir size. Belki sevdiğiniz kişiden, belki arkadaşlarınızdan, belki uzun süre görmediğiniz birinden, hasretini çektiğiniz birinden olabilir. Belki sevdiğiniz başka bir yerdedir ve size bir sürpriz yapabilir belki. Tabii bir numaralı kart olduğu için hayatınızda sanki artık bazı adımları atmanız gerekiyor. Burada da zaten bir aksiyon var. Hızlı bir süreç, değişim dönüşüm enerjileri çıktı özellikle ve ikili ilişkilerde de çok güzel şanslar, fırsatlar çıktı. Atlı kartı bir partneri de temsil edebilir aynı zamanda ve dediğim gibi iletişiminizin çok olacağı bir zaman dilimi. Sosyal medyadan olabilir, işinizde, gücünüzde çok fazla telefonla konuşmak, sosyal medyayı kullanmak da olabilir arkadaşlar. Evet, bir de iniş çıkışları temsil eder. Hayatınızda bazen çünkü iniş çıkışlar oluyor. Bir şeyler böyle hep tek düze olmuyor. Biraz inişli çıkışlı bir zaman diliminde temsil ediyor. Bakalım son kartımız neymiş? Uuu, kamçı çıktı arkadaşlar. Kamçı da bir düşük enerji. Tabii burada da aynı şeyi söyleyeceğim. Güneş gölgede bırakıyor. Ama ve lakin tabii ki hayatınızda böyle bir tartışma, çatışma durumları var mı? Belki ikili ilişkilerde, aile hayatında bir takım sıkıntılar olabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Çünkü kamçı kartı çatışmadır, sorundur, bir manipülasyondur. Sizi manipüle etmek isteyen insanlar olabilir hayatınızda. Şiddettir, adaletsizliktir. Özellikle aile içi adaletsizlikleri söyler arkadaşlar. Hani karı koca arasındaki bir adaletsizlik, bir şiddet durumunu.
Umarım öyle bir şey olmaz. Dediğim gibi güneş kartı da dediğim gibi gölgede bırakıyor arkadaşlar. Ama tabii hepimiz hayatımızda ufak tefek dargınlıklar, kırgınlıklar, biraz böyle sorunlar yaşıyoruz. O yüzden bunlara dikkat edin. Aile içinde olursa özellikle aklı selim davranmak, yapıcı olmak çok değerli. Ama farklı durumlarda, mesela iş hayatınızda olursa tabii ki o adaletsizlik yapan kişilere karşı tabii ki siz de kendi varlığınızı göstermeniz gerekiyor bu anlamda. Evet, yani biraz tartışmalı bir zaman dilimi olabilir bazıları için. Evet, kartlarımızı değerlendirdik ve melek kartlarımızdan da 3 tane mesaj alacağım sizin için. Genel olarak güzel çıktı. Biraz böyle tartışmalara dediğim gibi açık olabilir. Evet. Bakalım ne diyor kartımız. Olumlu olun diyor bakın. Evet. Hani böyle düşük enerjilerde kalmayıp biraz daha kendinizi olumluya çevirin diyor. Eğer olumsuz düşüncelerin içindeyseniz. Başkalarından yardım isteyin diyor. Bakın özellikle çatışmalarla alakalı. Hani zorlandığınız durumlar olabilir, bilmiyorum bazı arkadaşlarım için. Başkalarından bu anlamda yardım isteyebilirsiniz ya da farklı konularla alakalı günlük hayatınızda başkalarından yardım istemek olabilir. Son kartımızda açık iletişim kurun diyor. Evet, olumlu olun, başkalarından yardım isteyin ve açık iletişim kurun diyor. Melek kartlarımız. Eril ve dişillerden de alalım mesajlarımızı. Eril enerji ve dişil enerji. Bakalım ne diyor? Evet, Eril'in mesajı. Evren sana istediğini verecek, şükürlerin evrene ulaştı diyor. Evet, eril istediğini alıyor yani. Dişiller ne diyor bakalım. Senin bana güvenmen ve beni cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Bana güven diyor dişil enerjide. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.